Dört farklı türde yürek var, dört türde toprak. İyi toprağı anlayabiliriz. Evet, iyi toprak odaklanır, anlar, birkaç not alır, evine gider, bu şeyler hayatında gerçek olana kadar çalışır ve bir hasatları olur. Neden bazısı otuz, bazısı altmış, bazısı yüz bilmiyorum doğrusu. Bunu çözemedim daha. Evet. Bu yüzden bir tahmin sunabilirim. Onların itaatkar olmalarıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. otuz kat fazla hasat etmeyi ben de isterdim. Ya siz? Size bahsetmek istediğim bir yürek var. Hani şu tohumların yere saçıldığı ve sonra şeytan geliyor, ekilmiş olanları çalıyor. Kök alma şansı bulmadan çalıyor. Bu aslında katı bir yürek. Katı yüreğiniz olduğundan habersiz olabileceğinizi biliyor musunuz? Söyleyin bakalım. Katı yüreğiniz varsa Tanrı'nın sözcüklerini sindiremezsiniz. En azından bir kısmı kalır. Bir tecrübeniz ya da duyumunuz var mı bilmiyorum. Bir kiliseye ya da kuruluşa para vermiş olabilirsiniz. Sonra da onların paranızı çaldığını ya da hatalı kullandığını öğrenirsiniz. Tavrınız şu olur: ben paramı onlara vermeyeceğim. Siz incinmiş olursunuz. Başkası değil. Bu gibi şeylere karşı katı yürekli olanlar vermekle ilgili öğreti duymak istemez. Verici olmayı öğrenmek, öğrenebileceğimiz en büyük şeylerden biridir. Çoğu vaaz veren kişi insanların sahip olduğu bu tavır yüzünden vermekle ilgili öğretmez. Bunu yapmak istemez. Katı yüreğe ne sebep olur? Pekala, bir sürü şey. Kurallara bağlı değiller. <laughs> Yürekleri katıdır. Kuralları bilirler ama kimseye merhamet etmezler. Yargılayıcıdırlar. Dünyadaki diğer herkes yanılıyordur.
Elçilerin İşleri yirmi sekiz, yirmi altı, yirmi yedide der ki, halka şunu söyle, duyacak duyacak ama anlamayacaksınız. Bakacak ama hiç görmeyeceksiniz. Halkın yüreği duygusuzlaştı, gözleri kapalı. Öyle ki gözleri görmesin, kulakları duymasın ve bana dönmesinler. Dönselerdi iyileştirirdim. Katı yüreğiniz olduğunda içinde acılık vardır. Dargınlık vardır. Zor bir dönemdir. Hatta daha iyi bir hayatınız olacağını söyleyenler sizi sinir eder, yüzünüz hiç gülmez. Dave'in sevincine sinir olduğum zamanları hatırlıyorum. Ben beni üzen çok şey yaşadım. Güzel hayatları olanları kıskanıyordum. Bana tavsiye veriyorsunuz ama neler çektiğimi bilmiyorsunuz. Bu size yardım edemez. Bir şey söyleyebilir miyim? Kendiniz için üzülmek daha iyi olmanızı sağlamaz. Hadi ama tekrar mı söyleyeyim? Daha kötüsüne mi ihtiyacınız var? Kim istiyor? Kendiniz için üzülmek vakit kaybıdır. Ama incinmeniz umrumda değil demiyorum. Ben de yaşadım, öyle yaptım. Kendime acıyarak senelerimi harcadım. Tanrı dedi ki acınası ya da güçlü olabilirsin ama ikisi olmaz. Acınası olmayın. Tanrı gücü verecektir. Küllerinizden vazgeçin.
Evet.
Amin.
Amin.
Katı yürekliler kolayca yargılar. Affetme konusunda zor zamanlardan geçer. Bu yüzden Tanrı'nın sözleri katı kalplerinden giremez. Katı yüreklilerin ön yargılı fikirleri vardır. <laughs> Televizyondaki Hristiyanlık programını hızlı geçenler ön yargılı fikirleri yüzünden şöyle düşünür. Vaaz veren biri paramızı almaya çalışıyor.
Evet, ya da televizyondaki misyonerler dullara paralarını onlara göndermelerini söylüyor. Böylece iyi bir hayat yaşıyorlar. <laughs> Onların hiçbir fikri yok. Bunları yapmanın neye mal olduğu konusunda hiç fikirleri yok. Evet, hatalar yapıyorum ama bir şeyler deniyorum. Bir şeyler yapanları yargılayanlar bir şey yapmayanlardır. Sadece otururlar ve yargılarlar. İlyas peygamber kıtlık sırasında olağanüstü beslenen bir dere kenarında yaşadı. Sonra dere kirlendi. Tanrı ona zavallı ve depresif dul bir kadın gönderdi. İlyas bana yiyecek ver dedi. Kadın dedi ki kavanozun içinde oğluma ve bana yetecek kadar yağ ve yemek var. Onları yiyeceğiz ve öleceğiz. Televizyonları yoktu. Olsaydı İlyas televizyondaki misyoner olurdu. Kadına dedi ki önce bana ver. Bugünkü medyaya nasıl yansırdı bilmem. Vay canına. Onlar fikirleri duydukları bir iki kötü hikayeye dayandırıyor ama onlar dürüst değil. Alaycı bir tavır takınmayın. Çünkü çok az insan yanlış şey yapar. Bazıları kiliseyi denedikleri için katı yürekli oldular. Yanlış kiliseye gittikleri için arkadaş canlısı olmayan, yargılayıcı bir kilise. Katı yürekli oldular. Şimdi sizinle dünyanın bugünkü hali hakkında konuşmak istiyorum. Bilirsiniz kutsal kitap şöyle der. Kandırılmak bir yalana inanmaktır ve her birimiz yalanların hala hayatımızda olduğunu biliriz. Kandırılmamak için dua etmeliyiz. Üzerinde olduğunuzu düşünmeyin sakın. Sizin asla başınıza gelmeyeceğini de düşünmeyin. Bunu yapmayın sakın. Kandırılmak demek bir yalana inanmaktır. Tanrı'nın bizde olmasını istediği, şeytanın çalmak istediği şeylerdir bunlar. Bugün çok sayıda insan kandırılıyor. Bu çok yaygın. Hümanizm basitçe insan çıkarları ve değerleri üstüne kuruludur. Ben sadece şunu söyleyeceğim. Ben ne olursa olsun istediğimi söylerim, bu yüzden bilirsiniz. Çok sayıda Hristiyan bencildir. Ettikleri dualar bencildir. Hiçbir şey için gönüllü olmak istemezler. Bu inanmayan birinin ben merkezci olması gibidir ama böyle olmamalıyız. Bu felsefe doğaüstücülüğü reddediyor, Tanrı'yı ve akıl yürütme yoluyla stresi ve bireyin itibarını, değerini, kendini gerçekleştirme kapasitesini. Huh! Hümanistin Tanrı'yı ortadan kaldırmak istediğini söyleyin. Toplumumuzda Tanrı'yı hükümetle ilgili her şeyin dışında bırakmaya çalışıyorlar. Okulların dışında bırakmaya. Çocuklarımız geleceğimiz, Tanrı'yı uzak tutarlarsa elli sene sonra ne olur söyleyin.
Yani toplumumuzda bıktırıcı bir yerdeyiz. Hümanistler sorumluluk istemez. Ne yapmak isterlerse onu yaparlar. İçlerinden gelmeyeni yapmazlar. Birileri de bunun bedelini öder. Amin. Hümanistler ben merkezcidir. Anında memnuniyet isterler. Hayatlarını sorumluluk almadan yönetirler. Tanrı'ya inanmazlar. Çünkü Tanrı'nın varlığını kabul ederlerse o zaman onun yolunu ve emirlerini takip ederler. İzimlerden bahsedelim. <laughs> Evrim teorisinden başlayalım. İnsanlara özgü olmasına şaşmamalıyız. Tanrı'nın sizi kendi eliyle bir amaç için yarattığına inanmak yerine maymundan evrildiklerine inanıyorlar. Ben evrime inanan insanları sinirlendirdiğim için özür dilerim. Bir şeyler evrilir, değişir ama bunu Tanrı yapar. Neden Tanrı'yı bunun dışında bırakıyoruz? Galapagos adasıyla ilgili bir belgesel izledim. Bilirsiniz, burası Darwin'in orijinal evrim fikrini edindiği yerdir. Eğer Tanrı'yla takılacaksanız, bilin bakalım ne olur? Ne olur? Gizem'e hoş geldiniz. Anlamayacağınız bir sürü şey olacak. Siz de şöyle demelisiniz, vay canına. Belirli bitkilerin adaya nasıl düştüğünü <laughs> anlamak için çalışıyorlardı. Orada olmamalıydı onlar. Dünyanın bu bölümünde rüzgarın bu tohumları nasıl, evet, topladığı ve onları okyanusa uçurduğu, bu adaya düşmeleri nasıl olmuştu anlayamıyorlardı. Ah. Dedim ki başım ağrıdı. Oraya Tanrı koydu diyebiliriz.
Mesih şöyle der, benimle takılırsanız bir çocuk olacaksınız. Sadece inanıyorum çünkü Tanrı söyledi. Okuldaki öğretmeninin Tanrı'nın Mısır ordusunu Kızıldeniz'de on beş santimlik suda boğduğunu anlatmaya çalıştığı küçük kız olalım. Vay canına, Tanrı onları on beş santimlik suda boğmuş. Çocuk gibi inanırsanız her şey sizi büyüler. Hu hu. Teori nedir anlatayım. Bir fikrin çeşitli kaynaklardan alınan bir tahmini ve spekülasyonudur. Bir eylem tarzını haklı çıkarmak için kullanılan bir fikirdir. <laughs> Şöyle, bunu yapmak istiyorum. Bu yüzden bir teoriyle ortaya çıkacağım. Bu yüzden bir şeye sahibiz, bir şeye ve bazı doğrulara. Bugünkü dünya diyor ki mutlak doğru yoktur. Buna inanmıyorum. Tanrı'nın sözlerinin mutlak doğru olduğuna inanıyorum. Kendi doğrumuzu yaratırsak her şey nasıl doğru olur? Dünyanın kafası karışık. Tanrım. Tüm bu uzmanlara sahipler. Bunu seviyorum. Uzmanlar diyor ki, siz uzmanlardan fazla biliyorsunuz. Aa, bu arada filozof nedir? Düşünendir. Bu konuda araştırma yaptım. Yani ben baş filozofum. Yürek incindiğinde Tanrı'nın acıyı iyileştirmesine izin vermez, katılaşır. Bu çok fazla dünyevi fikrin alımından olabilir. İnsan Tanrı'nın sözlerinden birine sahip değilse işittiklerinin geri kalanını dengeleyemez. Bunu yapamaz. Televizyon öğreticinizse başınız derttedir. Ben neyin yalan olduğunu bilirim.
Çok haber izlemek sizi katı yürekli yapar. Haberlerdeki her şey kötüdür. Bu dünyada kötü şeylerle kıyaslanınca daha fazla iyi şey oluyor ama bunları duymuyoruz. Hadi. Kızgın kalmaya izin vermek yüreğinizi katılaştırır. Lütfen, lütfen, lütfen kızgın kalmayın. Tanrı'nın istediğini yapın, affedin, sıkça affedin. Hayatınızı kırgın yaşamayı reddedin. Sığ taşlı zemin, derinliği olmayan insanlar gibi midir? Kutsal kitaplarında satırları çizmişlerdir ama hayatlarında kök yoktur. Onlar tıpkı sorunları olana kadar Tanrı'nın onları sevdiğini düşünür. Tanrı'nın sevgisiyle köklenirse şöyle demez: Tanrım beni sevmiyor musun? İnandığımız şeye kök salmalıyız. Hayır, ben inanıyorum. Hiçbir şeytan bunu alamayacak. Amin. Sığ Hristiyan hissettiği ve düşündüğüyle yaşar. Sonra dikenler arasına düşen tohum. Bu dört bölümlük bir seri olurdu. Sadece temelde tüm endişelere şöyle diyor: dünyasal kaygılar, zenginliğin aldatıcılığı, başka hevesler araya girip sözü boğar. Dünyada mı yoksa krallıkta mı olmak istediğinize karar vermeniz gerekiyor. Amin. Tanrı bizi dünyada istiyor. Mesih'in davrandığı gibi davranıp dünya için ışık yakalım. Değiştirelim. Vaktim olmadığı için bahsetmediğim bütün o muhteşem şeyler <laughs> dikkat dağıtıcı. Günde yirmi beş kez telefonunuzun çalması dikkatinizi dağıtabilir.
Bakın, ben yazarken beni kimsenin bulamayacağı bir yere gitmeye çalışıyorum. Yani pekala tamam şimdi yazacağım. Bu yüzden odaya girerseniz benimle konuşmayın. Böyle söylüyorum. Gerçekten içine giriyorum ve yaşıyor gibi oluyorum. Eğer biri bana soru sorarsa önceden olduğum yere geri dönmem uzun zaman alıyor. Uzmanlar eğer bir şeye evet odaklanırsanız bu odaklanmayı kaybedince tekrar odaklanmanız yirmi üç dakika on beş saniye sürüyor diyor. İyi toprak olun. Kendinizle gurur duymak için başka bir kitap daha okumayı bırakın. Okuduğunuz şeyi hızlı ve anlayarak okuyorsanız okuyun. Ama bunu yapmıyoruz. Yani üstün körü okuyoruz. Ve Koloselilerdeki gibi burada belki yüz tane referansım var. Sanki bir açıklama yapacağım ve bunu destekleyecek iki üç ayet söyleyebilirim. Ama bunları yazacak bir odam yok. Bir Hristiyan yazarın her sözcükten sonra destekleyici bir şeyler söylemesi gerek gibi. Neyse, referansları vereceğiz. Ama çıktısını almayın. Evet, pekala. İnsanlara sadece buna zaman ayırmalarını, kendilerine dokunan bir şeyle karşılaştıklarında zamanlarını orada geçirmelerini, aynı zamanda kendi İncil'lerini çıkartıp okumalarını tavsiye ediyorum. Bunu yaparsanız o zaman Koloselileri tanıyacaksınız. İlham almış olacaksınız. Ancak bu biraz çaba gerektirecek. Evet, çaba. Oh, çirkin kelime. Duyduğunuz hakikate verdiğiniz düşünce ve çalışmanın ölçüsü size tekrar geri gelecek olan bilginin ölçüsüdür.
Tanrı'dan duymak bizi mutlu edecektir ama herkes dinlemek için hevesli olmaz. Kutsal kitap der ki duyduklarınıza kulak verin. Kullandığınız ölçü size geri dönecektir. Hatta fazlası eklenecektir. Bugünkü öğreti ekinin benzetmesinden alındı. Bu önemli bir benzetmedir. Sizleri sözcükleri öğrenmeye başlamaya heveslendirmek istiyorum. Her gün buna vakit ayırarak.